Fransa Günlükleri 5. bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı, stresli ve eğlenceli video oldu. Yemek yedikten sonra kuzenimle heyecan dolu bir çıkış yapıyoruz. Bilin bakalım ne oldu?
Arkadaşlar şu an Nisan ayındayız ve gördüğünüz gibi kar yağıyor. Belki bana inanmayacaksınız ama tarihini yazacağım. Bugün 8 Nisan 2022 ve kar yağıyor. <laughs> Oha. Bakın ya nasıl lapa lapa yağıyor. Bu sabah yağmur yağıyordu. Hiç beklenmedik bir anda şu kadar kar yağdı işte. Nisan ayında kar yağıyor, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şaşılacak gibi, vallahi hiç insanın aklına gelmez de.
Bence de.
Güneş, yağmur ve şimdi kar.
Evet. Şu an Borni'ye kadar gitmemiz lazım.
Ya da arabada rehin kalacağız.
<laughs> Şu an yola çıkıyoruz. Yola çıkıyoruz. Yollar gördüğünüz gibi açık değil. Ama eve dönmemiz lazım. Şoför hanım, hazır mısınız?
Allah'ın izniyle.
Çok şükür evimize geldik.
Çok şükür.
Çok şükür.
Kar görünce benim gibi mutlu olanlar muhakkak vardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. 6. bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.